Teşekkürler Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan tekrardan iyi geceler dileyelim. Biliyorsunuz bugün akşam saatlerinde Fenerbahçe Televizyonu olarak yine Sabiha Gökçen'deydik. Kulübümüzün maç sonu açıklamasıyla birlikte Nelson Semedo'nun da İstanbul'a geleceği bildirildi ve şu anda da kendisini görüyorsunuz. Futbolcu Nelson Semedo kulübümüzle transfer görüşmelerini gerçek ilerletmek ve sağlık kontrollerini tamamlamak üzere İstanbul'a gelmektedir. Kamuoyunun bilgisini sunarız açıklamasının ardından şu anda gördüğünüz gibi İstanbul'a geldi Sabiha Gökçen özel havacılıkta. Biz de şöyle geçelim. İlk görüntülerini Fenerbahçe Televizyonu olarak sizlerle paylaşalım. Akşam saatlerinde biliyorsunuz Milan Skriniar'ı sizlere buradan aktarmıştık. Şimdi de Nelson Semedo'nun ilk görüntülerini sizlere aktarıyoruz. Yine aynı yerden Sabiha Gökçen özel havacılıktan oyuncu önümüzdeki günlerde sağlık kontrolünden geçmek ve tabii ki transfer görüşmelerini gerçekleştirmek adına kulübümüzle irtibatta olacak. Biz de tabii ki tüm bu süreci Fenerbahçe Televizyonu olarak sizlere aktaracağız.
Ne yapacaksın? Çıkacak mı hemen salona mı?
Fotoğraf çekecek.
Bir fotoğraf daha çekilecek galiba. Ardından da hemen çıkış yapıp İstanbul'da kalacağı otele, konaklayacağı otele geçecek. Bir fotoğraf alacak bir tane daha. Fenerbahçe atkısıyla bu sefer bir poz verecek. Lazio karşılaşmasının ardından kulübümüz yayın organlarımızdan taraftarlarımıza bildirdi. İstanbul'a geleceği bilgisini aktarmıştı. Ufak bir gecikmeyle, bir saat, bir, bir buçuk saatlik yaklaşık bir gecikmeyle İstanbul'a geldi. Eşiyle beraber de bir fotoğraf alacağız.
Ters oldu galiba. Evet, şimdi düzeldi. <laughs> No problem. Fenerbahçe atkılarını ailece boynuna taktılar. İlk pozları şu anda sizlerle. Welcome.
Thank you, thank you.
Az önce de söylediğim gibi tüm transfer sürecini, tüm detaylarını yine sizlere aktarıyor olacağız. Fenerbahçe'nin tüm yayın organları olarak şu anda İstanbul'da konaklayacağı otele doğru yola çıkıyor yeni transferimiz. Gördüğünüz gibi ilk görüntüleri yine sizlere aktarıyoruz. Canlı yayınımızda artık yavaş yavaş yayınımızı da noktalayalım. Dediğim gibi tüm bu detayları önümüzdeki günlerde sizlere aktarmaya çalışacak. Fenerbahçe Televizyonu'ndan ayrılmayın diyelim. İyi geceler dileyelim.